Osmanlı'nın en güçlü askerleri ve yöneticileri nereden geliyordu? İşte devşirme sisteminin bilinmeyenleri. Devşirme sistemi nedir? Osmanlı, Balkanlardan ve Hristiyan halklardan seçilen çocukları alarak onları eğitiyordu. Bu çocuklar Türk ailelerin yanına verilir, Osmanlı sarayında veya Yeniçeri Ocağı'nda eğitilir, Müslüman yapılarak devlet hizmetine alınırdı. Kimler devşirilirdi? Özellikle Sırp, Arnavut, Boşnak ve Rum gençleri seçilirdi. En zeki ve yetenekliler saraya giderek yönetici olurken, güçlü olanlar Yeniçeri olarak yetiştirilirdi. Osmanlı'ya katkıları ne oldu? En güçlü Osmanlı paşaları devşirme sisteminden çıktı. Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa, Köprülü ailesi ve daha birçok ünlü Osmanlı veziri devşirmeydi. Bu sistem sayesinde Osmanlı hem devlet yönetiminde hem de orduda sadık ve güçlü kadrolar oluşturdu. Zamanla neden kalktı? 17. yüzyıldan itibaren sistem bozuldu, rüşvetle devşirme seçilmeye başlandı. Yeniçeriler eski disiplinlerini kaybetti ve sistem çökerek Osmanlı'nın zayıflamasına yol açtı. Osmanlı bu sistemi neden devam ettiremedi? Yorumlara yaz.